Suudi Arabistan'ı vuran aşırı sıcaklar can alıyor. 52 dereceyi bulan sıcaklarda hac vazifesini yerine getirmek için kutsal topraklara giden 24'ü Türk, 550'den fazla hacı adayı hayatını kaybetti. Günlerdir aranan 68 yaşındaki Mediha Yiğit'in de yaşamını yitirdiği belirlendi.
Suudi Arabistan'ı aşırı sıcaklar vurdu. Yüzlerce hacı adayı hayatını kaybetti. Bu yıl 1 milyon 800 bin Müslümanın dünyanın dört bir yanından gittiği kutsal topraklarda termometreler her geçen gün yükseldi. Pazartesi günü sıcaklık 52 dereceye dayandı. Su püskürtme direkleri ve soğutma istasyonları da fayda etmedi. Kalp, damar ve enfeksiyon hastalıkları sebebiyle 24'ü Türk, 550'den fazla hacı adayı hayatını kaybetti. Sıcaktan etkilenen 2000 kişi tedavi edildi. Aynı zamanda bir Türk de hacda kayboldu. Gaziantep'li 68 yaşındaki Mediha Yiğit, 4 gün önce Arafat Dağı'ndan inerken Mina yolunda bayıldı. Kızı Yeşim'e bu fotoğraflar gönderildi. Aile sosyal medyada Yiğit'in bulunması için kampanya başlatmıştı. Ancak acı haber günler sonra geldi. Mediha Yiğit'in hayatını kaybettiğini kızı Yeşim Yiğit sosyal medya hesabından duyurdu.